Binlerce yüzün var hayat. En güzel suretin hangisi? Seni hissetmek istesem aklım izin vermiyor. Aklımla yorumlasam bir hiçsin. Bin bir kılığa giren katil gibisin bazen. Her tarafı irinli bir kadın gibi görünmesen sana aşık olasım var. Soğumak istesem yüzünün güzeline diyecek yok. Karar vermek ne mümkün. Kesin olan tek şey var bildiğim. Sonunda beni öldüreceksin. O zaman niye benimle oynuyorsun? Sen oyunbaz, ben oyuncak olsam da istersen bu oyunu bitiririm. Beni yok sayma. Her şey sana bağlı değil. Ama ben de bazen keyif alıyorum bu oyundan. Kaybetmem konusunda güçlerimiz eşit olsa da sonunda senin kazanacağını biliyorum. O zaman senden bir şey istemek hakkım. O zaman bana bir an ver sadece. Sonsuzluk kadar güzel olsun. Hadi gel, berabere kalalım.